Müşteri bilgilerini öyle veremem size. Bunlar varlıklı insanlar. Sakladıkları şeyler olabiliyor.
Magazin muhabiri gibi mi duruyorum? Bana ne zenginin metresinden, sevgilisinden? Bu düğmeyi kimlere sattınız?
Sizin izniniz, kağıdınız falan varsa?
İznim kağıdım olsa sana dil mi dökerim ben? Koyarım önüne, eşek gibi çıkarırsın zaten. Bak benim canımı sıkma. Çıkart.
Merhaba, kolay gelsin.
Siz?
Biz komiserimle beraberiz şimdi de aslında...
Yurdal Bey mi yolladı sizi?
Aynen öyle.
Alo?
İstanbul Emniyetinden arıyorum. Sizden bilgi almak için bizden biri geldi mi?
Evet.
Ne zaman?
Şu anda.
Tamam. Şimdi ona çaktırmadan yanından uzaklaş.
Siz kimsiniz?
Savcılığın talimatıyla arıyorum. Şu an orada izinsiz bir soruşturma yürütülüyor. Sakın bilgilerinizi paylaşmayın. Başınız çok büyük derde girer.
Kadın polis. Yanındaki Yurdal Sargun'un adamı. Siz? Telefonda bir sessiniz.
Savcılıktan izin kağıdı istet. Vakit kazan. Ondan sonra başını aramasın. Bak ben seni uyarıyorum.
Ben bu halde bakamam. Sen açar mısın kapıyı? Hayatım kimmiş?
Savcım, Savaş Sargun delillerin peşinde.
Ne?
Delil kutusundan bir şey alınmış. Bir kol düğmesi. Üzerinde Ş harfi var. Prestij diye bir yerden alınmış. Şu an oradalar.
Evet, ben Savaş Sargun. İletirim tabii. Dediğim gibi bu dava bizim için önemli. Emniyetten arkadaşlar size daha sonra yazıyı da iletirler. Teşekkürler.
Alo. Peki efendim. Siz onay verdikten sonra biraz sürecek.
Teşekkür ederim. Ben teslim alırım listeyi. Sonrası bende.
Siz listeyi kime ileteceksiniz?
Savaş Bey dedi patronum.
Teşekkür ederim. Hadi gel biz çıkalım. Muhatabı alsın.
Allah kahretsin. Eğer senin ismini görürlerse biteriz Beliz. Kol düğmesinin bana ait olduğu çıkacak ortaya.
Savaş Bey hazır.
Teşekkürler.
Çık o dükkandan. Hemen çık o dükkandan. Sen laftan anlamıyor musun be? He? İlla derini içeri mi aldırayım?
Ne oldu? Çok mu heyecanlandın sen?
Bana yalan söyledin. Bunu ödeyeceksin. Hepsini ödeyeceksin. Kahretsin.
Ne olmuş, ne öğrenmiş?
Bilmiyorum. Tam delireceğim.
Kol düğmesinin onlarda ne işi var Oktay?
Arabaya bir şey olmuş mu diye inip baktım. Orada düşürmüş olacağım. Delillerin arasından almışlar.
Siz dosyayı değiştirmediniz mi zaten? Ya sen kaybolduğunu fark ettiysen niye çıkartmıyorsun delillerden?
Dosyadan çıkardım. Delil kutusunda kalmış. Atladım, tamam mı? Hayatımda ilk defa bir şeyi atladım. O da geldi.
Ya ne öğrenebilirler ki o düğmeden?
Kaza yerinde olduğumu anlayacaklar.
Tamam Oktay, sen savcısın, olabilir bu.
Ya oraya savcı olarak gittiğimde sivildim. Üzerimde kot vardı, mont vardı. Meryem sevgili olduğumuzu söylerse üzerime çullanacaklar.
Savaş sevgili olduğunuz için senin peşine falan düşmez. Kazayı Meryem yaptı, Meryem katil.
Direksiyonda olduğumu düşünür.
Düşünecek mi, anlayacak mı Oktay? Öyle miydi? Direksiyonda sen mi vardın? Sen o yüzden deli gibi korkuyordun Meryem'den. Senin korktuğun şey savcılığın falan değil. Sen neden korkuyorsun Oktay?
Ne var Ertan?
Hepsi doğruymuş. Söyledikleri her şey. Sen Sargunların rezidansında bu halde.
Meryem,
Dinliyorum. Böyle yakalanmış olmasan mutlaka bir bahanen olurdu. Ama şimdi ne diyeceksin gerçekten çok merak ediyorum. Kimin evi burası Oktay?
ben daha iyi bir hayatımız olsun diye
Beni öldür... Beni hapiste öldürmeye çalışan adamla işbirliği yaptın öyle mi? Görevini kötüye kullandın. Rüşvet aldın. İnsanlara iftira attın. Amca dediğim adamı hapse attırdın. Daha sayayım mı? Ben senin adına utanıyorum, utanıyorum.
o herifin oyununa geliyorsun Meryem.
Başından aşağıya bir çanta dolusu para döktüğünde de böyle söylemiştin değil mi? Daha ilk günden ona inanmalıydım. Daha ilk günden senin gerçek yüzünü görmeliydim ben.
Bana değil ona güveniyorsun yani.
Sayende kimseye güvenemiyorum artık.
Korkak herif. Kendi çıkamıyor karşıma, seni çıkarıyor öyle mi?
O göndermedi beni buraya. Annene verirsin. Ayrıldığımızda söyle istersen artık daha fazla uğraşmasın.
Sana her şeyi açıklayacağım Meryem.
Açıklayacaksın. Bir insan sadece para için başkalarının hayatlarını mahvedip ne diyebilir ki?
Meryem.
Bana bir şey deme. Eğer kaldıysa kendi vicdanına hesap ver.
Meryem nereye gidiyorsun? Beni ele vermeyeceksin değil mi? Bu hepimiz için çok kötü olur bak.
Bu değil mi derdin? Kime ne olduğu önemli değil. Sen kendini kurtarmanın peşindesin.